Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. 15. yılımızdayız. Yani güzel bir 15. yıl kutlaması olacak inşallah.
Doktorlar bitmez, vatan bölünmez diye bir <laughs> şey slogan olacak. Yani evet, oluyor gerçekten. Benim yaşlanmamamla ilgili çok eğlenceli şeyler yazıyorlar ve doktorların hatta kıyamet senaryosunun en son programı televizyonda doktorların kapanışıyla oluyor <laughs> biliyorsun.
Hayatımıza o da sosyal medyada bağlı olduğumuz bir kurum diyebilirim yani hepimizin sevdiği.
Başarılar diliyoruz nice yıllara, nice yüzyıllara.
Yaratıcı buluyorum. Dinamik bir kadrosu var. Ve herkes ulaşabiliyor. Anında verilen cevaplar, gündemi takip etmeleri son derece değerli.
Valla çok keyifli bir akşamdı. Emre Orkestrası'nın da olması ayrıca benim için gurur verici. Behzat Bey'in çok büyük hayranıyım. Emin Bey'le tanışmak da gerçekten çok keyifliydi.